Bir şey değil kanka.
Lan abi bak. Mustafa sırrını söyle. Sırrını.
Abi kafayı yiyorum.
Ya Mustafa abi nasıl lan? Abi taradım o kadar.
Şerefsiz.
Ya ben çok kutsal bir görev yapıyordum. Bir bana sıkmayın be.
Cam fırlıyordun.
Çok kutsal bir görevim var.
Cam fulliyordum evet.
Ben Mustafa'yı bombalıyordum.
Ebu Rage attı abi.
Mustafa öldün mü?
Hayır. Ben öldüm ki kanka, Esad öldürdü beni çoktan.
Bomban geldi ama işe yaramadı.
What the fuck?
Abi
Beyler canım 12.
bir Alperen'i gördüm sanki havada.
Esat nerede? Ya yeter.
<laughs>
<laughs> Canım 12.
Neyse kardeşim.
Yetmez.
Yeter lan.
Yetmez. Lan
Yeter. Aynı yerde ikinci kez doğuyor.
<gasps> Noskop.
Arkadaşlar neredesiniz abi?
Noskop.
Etraf
Noskop.
o nasıl bir refleksti Esat?
ses.
O nasıl bir refleks?
Yemin ederim noskop. Oh, kayıttaydım.
Kanka ben seni görmedim.
Kayıttaydım. <laughs> Abi. Oh. Noskop.
Ya Ebu bırak teyze.
Beyler. Beyler çok iyiydi. Ebu'ya bir noskop.
Ebucuğum.
Buyur canım. Bak tarıyorsun olmuyor.
Ebu.
Ben de noskop istiyorum.
Canım.
Ben de noskop istiyorum.
Hacı ölecek mi?
Yok.
Kaysu.
Bir dakika beyler beni ellemeyin. Mustafa'yı şu kuleden bir alabilir miyim?
Öldü ki. Kulede yok artık.
Ha, ha, iyi.
Ya noskop deniyorduk be.
Oh. Oh.
Hacı.
Abi. Sanırım ben hekim. Abi. Noskoplar noskop.
Ya bekle lan sen.
Çıldıracağım.
Bekle lan sen.
Yeter.
Çıldıracağım.
Terbiyesiz adam.
Herkesin bir sınırı var.
Lan abi kim?
Alperen, Alperen.
Ya köpeklik yaptığın
Yeter ama ya.
Ya bunun kanka mele atıyorum işte ya.
köpek. Abi köpeklik ama. Bir de bir 5 saniye da bir ölmeyeyim.
Evet öyle. Terbiyesiz adam.
Oğlum çok güzel noskopluyorum.
Ben buna ne almıyor? Aa, neredeydin lan? Neredeydin bana göster kendini. Ne yaptın ki?
Alperen bombaya açık ol.
Bombayı sen mi attın?
Hayır.
Bombayı biri attı benim kafama.
Alperen beleşkil abi.
Değil mi ya?
Ha bomba attı ilk önce.
Ananı babanı sen burada mıydın?
Ya
Nasıl korktum biliyor musun? Bilmiyorsun tabii.
Ben de korktum.
<laughs>
Bir anda öyle.
Allah Allah. Esat sen
Aa, modifiye yapıyordum. Sen ne zaman geldin?
Oh!
Ha, burada doğdun.
Beyler Mustafa. Oh! Oh!
Ölmüyor ya.
Abi ben sniper'cıyım beyler. Ya öyle bir...
Alperen. Abi canım azalıyor azalıyor. Alperen geliyor. Bir...
Abi göremiyorum ki. Esad'ı göremiyorum. Ebu yine gözüküyor.
Hayır kanka benim sniper'ıma zaten bir şey yapamaz.
Esad bir anda kaç.
Ya ne yapamam, göremiyorum ki.
Kanka benim sniper'ım çok güçlü.
Abi karşıma bir çıkıyor. Ben göremiyorum ki.
Ha gel gel.
Merdivenle çıkarız
Kulede.
Oha
falan.
Öldü.
yavaş. Hacı yavaş.
Kanka vallahi refleks.
Acelemiz yok bir yere.
Lan lan Alperen.
Lan. Öldü.
Ya abi yok, gerçekten yok ya. Sinirlendiriyor beni. Bak şimdi merdivenden çıkacağım.
Kolsuz.
Gel kes sesini kes.
Kolsuz.
Hoş geldin.
Ya kes sesini var ya.
Sta ta ta ta. Hay ta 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 ta. Sta ta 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 ta.
Tı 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 tı.
Sıkım oğlum. Kanka etrafa
Ya abi ben bombalarımla geleceğim size, beklen. <clears throat>
bir sürü can koydum. Etrafta dolaşırsam bulursun.
Kanka bomba gelince bana bomba de.
Bomba, bomba, bomba. <laughs> Ama beni.
Ben de bura bende.
<laughs> Gerizekalı.
Lan
<laughs> Bir yerden girdim.
Esat çekil çekil.
Ne oluyor lan aşağıda?
yukarıda.
Of.
Bum.
Of.
Bomba atma, bomba atma.
Ya yeter, aynı yerde doğup doğup ölüyor.
Abi.
Ha?
Kırmızı ışık vardı az önce orada.
Kırmızı ışık mı vardı?
Hmm.
Turn it up.